Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Beşinci sır. Bir hadis-i şerifte varid olmuş ki, İnna Allaha halakal insana ala suretir Rahman. Ev kema kal. Şüphesiz ki Allah insanı Rahman suretinde yaratmıştır. Bu hadisi bir kısım ehli tarikat, akaid-i imaniyeye münasip düşmeyen, İslam'ın inanç esaslarına uygun düşmeyen acip bir tarzda tefsir etmişler. Hatta onlardan bir kısım ehli aşk, aşk ehli kimseler, insanın simayı manevisine, insanın manevi simasına bir sureti Rahman, Rahman sureti nazarıyla bakmışlar. Ehli tarikatın ekserinde sekir, manevi sarhoşluk, ehli aşkın çoğunda istiğrak, boğulma ve iltibas, hakikati mecazla karıştırma olduğundan hakikata muhalif, hakikata ters telakkilerinde, anlayışlarında belki mazurdurlar. Fakat aklı başında olanlar fikren onların esası akaide, İslam'ın inanç esaslarına münafi olan, ters olan manalarını kabul edemez. Aklı başında olanlar fikren onların esa-, esası akaide münafi olan manalarını kabul edemez. Etse hata eder. Evet, bütün kainatı bir saray, bir ev gibi muntazam idare eden ve yıldızları zerreler, atomlar gibi hikmetli ve kolay çeviren ve gezdiren ve zerratı, zerrecikleri, atomları muntazam memurlar gibi istihdam eden, kullanan Zat-ı Akdesi İlahinin, Allah'ın zatının şeriki, ortağı, naziri, benzeri, zıddı, niddi, dengi olmadığı gibi leyse kemislihi şey'un ve huves-semi'ul basir sırrıyla hiçbir şey onun benzeri değildir. Allah'ın benzeri ve dengi hiçbir şey olamaz sırrıyla sureti, misli, misali, örneği, şebihi, benzeri dahi olamaz. Fakat velehul metelul a'la fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim.
sırrıyla, mesel ve temsil ile şuunatına, ilahi işlerine ve sıfat ve esmasına, sıfatlarına ve isimlerine bakılır. Demek mesel ve temsil şuunat noktası, noktayı nazarında vardır. Demek ki örnek ve benzeri ilahi işler bakış açısından vardır. Şu mezkür hadis-i şerifin çok makasıdından birisi şudur ki, zikredilen hadis-i şerifin çok maksadı, maksatlarından birisi şudur ki, İnsan ismi Rahman'ı tamamıyla gösterir bir surettedir. İnsan Rahman, Rahman'ın ismini tamamıyla gösterir bir surettedir, bir şekildedir. Evet, sabıkan beyan ettiğimiz gibi, önceden geçtiği gibi, kainatın simasında, kainat yüzünde binbir ismin şualarından, parıltılarından tezahür eden, görünen ismi Rahman göründüğü gibi, zemin yüzünün simasında, dünyanın üzerinde, dünyadaki varlıklar üstünde, rububiyeti mutlakayı ilahiyenin, Allah'ın mutlak, sınırsız Rabliğinin hadsiz cilveleriyle tezahür eden, ortaya çıkan, görünen ismi Rahman gösterildiği gibi, insanın sureti camiasında birçok özelliği kendinde barındıran şeklinde küçük bir mikyasta, küçük bir ölçekte zeminin siması ve kainatın siması gibi yine o ismi Rahman'ın cilve-i etemmini, tam bir cilvesini, bir belirtisini gösterir demektir. Hem işarettir ki Zat-ı Rahmanur Rahim'in delilleri, Rahman ve Rahim olan zatın, Allah'ın delilleri ve ayneleri olan zihayat ve insan gibi mazharlar, aynalar, o kadar o zat-ı vacibül vücuda delaletleri kat'i, kesin ve vazıh, apaçık ve zahirdir, görünürdür ki, güneşin timsalini ve aksini tutan parlak bir ayna parlaklığına ve delaletinin vuzuhuna delil olmasının, güneşin varlığına delil olmasının apaçıklığına işareten, o ayna güneştir denildiği vakit, insanda sureti Rahman var. İnsanda Rahman şekli sureti var, vuzuhu delaletine, delil olmasının apaçıklığına ve kemali münasebetine, tam bir uygunluk içinde olmasına işareten denilmiş ve denilir.
Ve ehli vahdetül vücudun mutedil kısmı la mevcude illahu bu sırra binaen bu delaletin vuzuhuna, delil olmanın açıklığına ve bu münasebetin kemaline, bu alakanın, ilişkinin mükemmelliğine bir ünvan olarak demişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şeriflerinde şüphesiz Allah Teala insanı Rahman suretinde yaratmıştır buyurmuşlar. Bir kısım tarikat ehli bu hadisi İslam inancın, inancına uygun düşmeyecek garip bir tarzda açıklamışlar. Ve insanın manevi yapısına Rahman şekli nazarıyla bakmışlar. Onların çoğunda manevi sarhoşluk hali olduğundan gerçek dışı anlayışlarında belki mazur görülebilirler. Fakat aklı başında olanlar onların inanç esaslarına ters manalarını kabul etmez. Kabul edemez. Leyse kemitlihi şey'ün Şura suresi, suresi on birinci ayette belirtildiği gibi hiçbir şey onun benzeri değildir. Yani insanların aklına gelen hiçbir şekil Allah'a benzemez. Hiçbir varlık Allah'a benzemez. Hiçbir eserin ustasına benzemediği gibi. Demek ki zatta asla benzerlik olamaz. Benzerlik sıfat ve işlerde olabilir. Allah insanı Rahman suretinde yaratmıştır hadisinin çok manalarından birisi şudur. İnsan Rahman ismini tamamen gösterir bir şekildedir. Allah, Rahman ve Rahim isimlerinin gereği olarak insanın fiziki ve ruhi yapısına tam bir merhamet mührü vurmuştur. Her türlü ihtiyacına cevap vermiştir. Nasıl ki güneşin ışık ve sıcaklığını yansıtan parlak bir aynaya güneş gibidir deniliyorsa, Allah'ın rahmet ve merhametinin tecelli ettiği insana da insanda Rahman'ın şekli var denmiştir. Yani Allah insanı rahmet ve merhametiyle Rahman isminin tecellileriyle şekillendirmiştir. İnsan da Rahman isminin aynası olmuştur.